Bana aktarıldığı şekliyle anlatıyorum. Bu vaka İstanbul'un eski semtlerinden birinde yıllar önce yaşanmış bir hadisedir. Evladım, bazen en sıradan görünen nesneler içlerinde çok ağır hikayeler taşır. Bu anlatacağım olay da böyle bir nesneyle, bir aynayla ilgilidir. Mehmet Bey diyelim kendisine. Orta yaşlı, işinde gücünde bir adamdı. Babaannesi vefat ettiğinde ev ona kalmıştı. Büyük, eski bir Boğaziçi eviydi. Ahşap, gıcırtılı merdivenler, yüksek tavanlar, eski eşyalar. Mehmet Bey bu evi satmak istemiyordu. Çocukluğunun geçtiği yerdi burası. Hafta sonları babaannesini ziyarete gelirdi. O kokular, o odalar hep aklındaydı. Babaanne vefat ettikten sonra evi boşaltmaya başladılar. Eşyaların çoğu çok eskiydi. Bazılarını verdiler, bazılarını attılar. Ama bir oda vardı ki kimse pek girmezdi oraya. Babaannenin yatak odasıydı. Mehmet Bey kapıyı açtığında içerisi loş kokuyordu. Yatak, dolap, komodin ve duvarda büyük bir ayna. Çok eskiydi. Ahşap çerçeve soymalıydı, üzerinde ince çiçek motifleri vardı. Mehmet Bey aynaya yaklaştı, baktı, yansıması bulanıktı, cam yaşlanmıştı. Ama ayakta duruyordu, kırılmamıştı. Bunu alalım, dedi eşine. Antika gibi duruyor, evimizde dursun. Eşi pek istekli değildi. Eski şeyler, dedi. Nerelerde durmuş, kim bilir ne görmüş. Ama Mehmet Bey ısrar etti. Ayna indirildi, arabaya kondu, kendi evlerine götürüldü. Koridora astılar. Orası aydınlıktı, ayna orada güzel duruyordu. O gece yattılar. Her şey normaldi. Sabah kalktığında Mehmet Bey koridordan geçti, aynaya baktı. Yansımasını gördü. Ama bir an, sadece bir an, sanki arkasında birisi duruyormuş gibi geldi. Döndü, kimse yoktu. Yorgunum herhalde, dedi kendi kendine. Kahvaltısını yaptı, işe gitti. Akşam eve geldiğinde eşi biraz gergin gibiydi. Ne oldu, diye sordu. Hiç, dedi eşi. Sadece bugün çok yoruldum. Yemek yediler, televizyon izlediler, yattılar. Ertesi sabah Mehmet Bey yine koridordan geçerken aynaya baktı. Bu sefer daha net gördü. Yansımasında, omzunun arkasında belirsiz bir gölge vardı. Hemen döndü. Yine kimse yoktu. Kalbi hızlandı. Bu nasıl oluyor, diye düşündü. Yaklaştı aynaya. Dokundu. Soğuktu. Çok soğuktu. Eşini çağırdı. Bak şuna, dedi. Aynada garip bir şey var. Eşi geldi. Baktı. Normal görünüyor, dedi. Sen ne gördün? Mehmet Bey anlatamadı. Çünkü artık yoktu o gölge. Sadece yansımaları vardı.
Ertesi sabah Mehmet Bey erken kalktı. Abdest aldı, sabah namazını kıldı. Koridora çıktığında güneş henüz tam doğmamıştı. Loştu her yer. Aynaya baktı. Ve bu sefer şok oldu. Aynada kendi yüzü yoktu. Başka birinin yüzü vardı. Yaşlı bir kadın. Tanımıyordu. Gözleri yorgundu. Saçları beyazdı. Sadece bakıyordu. Mehmet Bey geriye çekildi. Gözlerini kapadı, tekrar açtı. Aynaya baktı. Kendi yüzü geri gelmişti. Ama terlemişti. Elleri titriyordu. Kahvaltıda eşine bir şey söylemedi. Hayal görüyorum, dedi kendi kendine. Belki uykusuzluk, belki stres. Ama içinde bir huzursuzluk vardı. İşe gitti ama konsantre olamadı. Akşam eve geldiğinde eşi mutfaktaydı. "Sen bugün aynaya baktın mı?" diye sordu. Eşi döndü, yüzü solgundu. "Neden sordun?" dedi. Mehmet Bey anladı. "Sen de gördün değil mi?" Eşi başını salladı. Sabah baktım, bir an kendimi görmedim. Başka biri vardı. Genç bir kız gibiydi. Ama sonra kayboldu. İkisi de birbirine baktı. "Bu aynada bir şey var," dedi Mehmet Bey. "Babaannemin evinden getirdim. Belki onda bir şey var." Eşi, indirmeliyiz dedi. Atmalıyız. Ama Mehmet Bey tereddüt etti. "Babaannemin eşyası. Nasıl atarım?" dedi. Belki biz yanlış görüyoruz. Belki gözümüz yanılıyor. Eşi razı olmadı ama o gece aynayı indirmediler. Sadece üzerine bir örtü örttüler. Görmesek belki rahatlarız dediler. O gece ikisi de kötü uyudu. Mehmet Bey rüyasında aynaları, yansımaları, tanımadığı yüzleri gördü. Sabah kalktığında yorgundu. Koridora çıktı, aynayı örten örtü yere düşmüştü. Ayna açıktı. Baktı. Bu sefer bir erkek yüzü vardı. Yaşlı, sakallı, ciddi. Gözleri doğrudan Mehmet Bey'e bakıyordu. Mehmet Bey dondu kaldı. Hareket edemedi. Saniyeler geçti. Sonra yüz yavaş yavaş bulanıklaştı, kayboldu. Mehmet Bey'in kendi yüzü geri geldi. Nefes nefeseydi. "Bu böyle gitmez," dedi. "Birine danışmalıyım." Eşi de aynı fikirdeydi. "Benim de gördüklerim var," dedi. "Dün gece örtüyü ben örttüm, sabah yerdeydi. Kim düşürdü?" İkisi de biliyordu. Kimse düşürmemişti. Örtü kendiliğinden düşmüştü. Ya da biri düşürmüştü. Ama o biri gözle görülen biri değildi. O gün Mehmet Bey işe geç gitti. Önce mahalledeki yaşlı bir hocayı ziyaret etti. Durumu anlattı. Hoca dinledi, düşündü. "Evladım," dedi, "bazı nesneler vardır. Geçmişlerini taşırlar. O ayna belki çok şey görmüştür. Çok şeye tanık olmuştur. Ve belki de içinde bazı izler kalmıştır." Mehmet Bey sordu. "Peki ne yapmalıyım? Atmalı mıyım?" Hoca dedi ki, atmak her zaman çözüm olmaz.
Bazen problem başka yere taşınır. Önce aynanın geçmişini öğrenmelisiniz. Babaanneniz o aynayı nereden almış, ne zamandır evinde? Bilir misiniz? Mehmet Bey bilmiyordu. Ama babaannesinin kız kardeşi vardı. Hala hayattaydı. Huzur evinde kalıyordu. Oraya gitti, teyzeyle görüştü. Teyze çok yaşlıydı ama hafızası açıktı. O ayna mı? Dedi. Onu hatırlıyorum. Anneniz, yani senin babaannen o aynayı çok eskiden almıştı. Bir antikacıdan. Çok beğenmişti, evine getirmişti. Ama garip şeyler olmuştu sonra. Mehmet Bey dikkatle dinledi. Ne gibi şeyler? Diye sordu. Teyze anlattı. İlk günlerde normal gibiydi. Ama sonra annen sabahları aynaya baktığında kendini göremez olmuştu. Başka yüzler görüyordu. Korkmuştu, bana söylemişti. Ben de at gitsin demiştim. Ama atmadı. Çok güzel bir ayna, yazık olur demişti. Sonra alışmış. Artık görmüyorum demişti. Ama ben biliyordum. Hala görüyordu. Sadece söylemiyordu. Belki korkuyordu. Belki utanıyordu. Yıllar geçti, ayna orada kaldı. Annen vefat etti, ev sana kaldı. Şimdi sen de mi görüyorsun? Mehmet Bey başını salladı. Evet teyze, ben de görüyorum. Eşim de görüyor. Her sabah farklı yüzler. Teyze üzgün bir ifadeyle baktı. O ayna lanetli değil ama ağır. Bizzat şahit olduğum yönleri olan bir şey söyleyeyim. O aynadan önce başka evlerde de durmuş. Antikacı söylemişti annene. Eski bir Rum evinden geldi demişti. O evde neler olmuş? Kim bilir? Belki ölümler, belki acılar. Ve ayna hepsini görmüş, hepsini yansıtmış. Şimdi o yüzleri sana gösteriyor. Mehmet Bey teyzenin elini tuttu. Peki ne yapmalıyım? Dedi. Teyze, gereken şekilde etkisiz hale getirilmeli. Ama bu herkesin yapabileceği bir şey değildir. İlim sahibi birine danış. Ama bil ki o aynayı sadece atmak yetmez. Onu gören herkesin zihninde iz bırakmış olabilir. Mehmet Bey oradan ayrıldığında çok düşünceliydi. Eve döndüğünde eşiyle konuştu. Aynanın geçmişini öğrendim, dedi. Anlattı. Eşi şok olmuştu. Demek babaannen de görüyormuş ama bize hiç söylememiş. O gece aynaya bir daha örtü örtmediler. Nasılsa düşüyor dediler. Ama ikisi de aynadan geçerken bakmamaya çalıştılar. Ertesi sabah Mehmet Bey işe gitmeden önce yine baktı. Bu sefer genç bir kadın yüzü vardı. Güzeldi ama üzgündü. Gözlerinde yaşlar vardı. Mehmet Bey yutkundu. Kim bunlar diye düşündü. Neden bana bakıyorlar? Günler geçtikçe ayna daha da rahatsız edici olmaya başladı.
Artık sadece sabahları değil, gün içinde de bazen farklı yüzler beliriyordu. Mehmet Bey'in oğlu vardı. on yaşındaydı. Bir gün okuldan geldiğinde koridordan geçerken aynaya bakmıştı. Sonra annesine geldi. Anne, aynada bir amca vardı, dedi. Annesi telaşlandı. Ne amcası? Ne gördün? Çocuk, bilmiyorum. Yaşlı bir amca. Bana baktı ama sonra kayboldu. Eşi Mehmet Bey'i aradı. Çocuk da görmeye başladı dedi. Artık bu iş ciddileşti. Bu gece o aynayı indiriyoruz. Mehmet Bey razı oldu. Akşam eve geldiğinde aynanın vidalarını söktü, duvardan indirdi. Ağırdı. Bodrum katına götürdüler. Bir örtüyle örttüler. Artık görmeyiz dediler. Ama o gece Mehmet Bey rüyasında aynayı gördü. Ayna konuşuyordu. Neden sakladın beni? Diyordu. Ben sadece gösteriyorum. Suçlu değilim. Sabah kalktığında terlemişti. Eşi de kötü uyumuştu. Ben de rüya gördüm, dedi. Aynada gördüğüm o genç kız vardı. Bana bir şeyler söylüyordu ama anlayamadım. Mehmet Bey anladı ki aynayı saklamak yetmiyordu. Problem sadece fiziksel değildi. Manevi bir boyutu vardı. Tekrar hocaya gitti. Hoca dedi ki, ayna artık sizinle bağlantı kurmuş. Onu görmüş, ona bakmışsınız. O da sizi tanımış. Şimdi sadece gözle değil, rüyayla da size ulaşıyor. Peki ne yapacağım? Diye sordu Mehmet Bey. Hoca dedi, bu mesele basit değil. O aynada bir şey var. Ama o şey kötü mü, iyi mi? Bunu anlamak lazım. Belki o yüzler sadece geçmişin izleridir. Belki de başka bir şeydir. Ben daha tecrübeli birine yönlendireyim sizi. Bir başka zata ulaştırdı. O zat yaşlı, bilgili biriydi. Mehmet Bey ona da her şeyi anlattı. Zat, aynayı görmem gerekir, dedi. Ertesi gün zat eve geldi. Bodruma indiler. Örtüyü kaldırdılar. Aynaya baktılar. Zat uzun süre baktı. Sonra elini aynaya dokundurdu. Soğuk dedi. Çok soğuk. Ama kırık değil, bozuk değil. Sadece eski ve ağır. Sonra Mehmet Bey'e döndü. Evladım, bu ayna çok şey görmüş. İçinde izler var. Ama bu izler size zarar vermek için değil, sadece var olmak için orada. Ayna bir kapı gibi. Geçmişle şimdi arasında bir köprü. Siz baktığınızda geçmiş size bakıyor. Mehmet Bey sordu. Peki bu yüzleri neden görüyoruz? Bunlar kimler? Zat dedi ki, bunlar belki o aynaya bakmış insanlar, belki o evde yaşamış insanlar, belki ölmüşler, belki uzaklar.
Ama bir şekilde izleri aynada kalmış. Ayna onları kaydederken şimdi size gösteriyor. Sanki bir arşiv gibi. Her sabah farklı bir kayıt açılıyor. Bunu durdurabilir miyiz? Diye sordu Mehmet Bey. Zat, durdurmak zor ama etkisini azaltabiliriz. Gereken şekilde etkisiz hale getirilebilir. Ancak bu herkesin yapacağı bir şey değildir dedi. Ben sizin için bir çalışma yapacağım. Ama siz de bazı şeyler yapmalısınız. Evde dua okuyun, namazınızı aksatmayın, aynaya artık bakmayın. Çocuğunuzu da yaklaştırmayın. Mehmet Bey söz verdi. O gün zat ayrıldıktan sonra Mehmet Bey eşiyle konuştu. Hoca dedi ki, aynanın etkisini azaltabilirmiş. Ama tamamen gitmeyebilir. Belki biz de alışacağız. Belki de aynayı başka bir yere götürmemiz gerekir. Eşi, ben bu evde o ayna varken rahat edemem dedi. Ya çocuğa bir şey olursa? Mehmet Bey haklıydı. Ama ne yapacaktı? Aynayı çöpe atamadı. Satamadı. Kıramadı. Çünkü babaannesindendi. Bir hatıraydı. Geçen hafta zat telefonla aradı. Bu gece sizin için bazı dualar okuyacağım dedi. Siz de namazınızı kılın, Kur'an okuyun. Mehmet Bey öyle yaptı. O gece evde huzur vardı. Rüya görmedi. Sabah kalktığında rahat hissetti. Ama merak etti. Bodrum katına indi, aynaya baktı. Bu sefer yansıması normaldi. Sadece kendisini görüyordu. Hiçbir başka yüz yoktu. Sevindi. Geçti mi? Diye düşündü. Ama akşam eşi yemek hazırlarken mutfaktan seslendi. Aynayı yukarı çıkarsak olmaz mı? Dedi. Belki artık güvenli. Mehmet Bey tereddüt etti. Zat demişti ki, bakmayın diye. Belki yukarı çıkarmak doğru değil. Ama eşi ısrar etti. En azından bodrumda dursun ama örtüsüz. Neden saklanıyor ki? Bir eşya sadece. Mehmet Bey razı oldu. Örtüyü kaldırdılar. Ayna orada durdu. Eski, sessiz, soğuk. Ertesi sabah Mehmet Bey erkenden kalktı. Bodrum katına indi, aynaya baktı. Bir an her şey normaldi. Sonra çok yavaş aynada bir gölge belirdi. Ama bu sefer farklıydı. Bir yüz değildi. Sadece bir gölge. Ve o gölge sanki Mehmet Bey'e doğru geliyordu. Mehmet Bey geriye çekildi. Gölge durdu. Aynada kaldı. Mehmet Bey hızla yukarı çıktı, kapıyı kapattı. Nefes nefeseydi. Bu bitmemiş dedi. Hala devam ediyor. Zatı tekrar aradı. Durumu anlattı. Zat dedi ki, evladım, bazı şeyler tamamen gitmez. Sadece zayıflar. O ayna artık sizinle bir bağ kurmuş. Siz onu gördünüz, o sizi gördü. Bu bağ hemen kopacak bir bağ değil.
Ama size zarar vermez. Çünkü korunuyorsunuz. Sadece orada olur. Belki bir süre daha görürsünüz, sonra alışırsınız. Ya da aynayı başka bir yere verirsiniz. Mehmet Bey düşündü. Başka birine vermek doğru mu? Diye sordu. O zaman o kişi de aynı şeyleri yaşamaz mı? Zat yaşayabilir. Ama bu ayna herkese aynı şekilde davranmaz. Belki başkası için sadece eski bir aynadır. Belki de sizin gibi görecektir. Bu bilmek mümkün değil. Ama şunu bilin. Aynanın kendisi kötü değil. Sadece bir araç. Neyi göstereceğine o karar vermiyor. Geçmişin kendisi karar veriyor. Mehmet Bey bu sözlerden sonra biraz rahatladı. Demek ayna kötü değil. Sadece bir ayna. Eşiyle konuştu. Belki aynayı saklamaya devam etsek, bodrumda dursun, biz bakmayız. Bir süre sonra belki etkisi tamamen kaybolur. Eşi razı oldu. Ama çocuğu oraya yaklaştırmayalım dedi. Öyle yaptılar. Bodrum katının kapısını kilitlediler. Anahtar Mehmet Bey'deydi. Günler, haftalar geçti. Aynayı görmediler. Hayatları normale döndü. Ama bazen geceleri Mehmet Bey rüyasında aynayı görüyordu. Ama artık korkmuyor, sadece izliyordu. Aynada yüzler gelip geçiyordu. Yaşlılar, gençler, kadınlar, erkekler. Hepsi sessizce bakıyor, sonra kayboluyordu. Mehmet Bey bir gün anladı ki bu yüzler belki gerçekten geçmişin izleriydi. Belki onlar da bir zamanlar o aynaya bakmış, kendi yansımalarını görmüştü. Ve şimdi o yansımalar orada kalmıştı. Zamanda donmuş. Bir gün eski bir arkadaşı ziyarete geldi. Konuşurlarken ayna konusu açıldı. Ben de babaannemden bir ayna kalmıştı, dedi arkadaş. Ama çok rahatsız ediyordu. Kırdım gitti. Mehmet Bey şaşırdı. Kırdın mı? Peki sonra ne oldu? Arkadaş, hiçbir şey. Rahatladım. Artık o garip hisler yok. Mehmet Bey düşündü. Belki ben de kırmalıyım dedi. Ama içinden bir ses, hayır diyordu. Çünkü o ayna sadece bir nesne değildi artık. Bir hatıraydı, bir bağdı, bir gerçekti. Aylar geçti. Mehmet Bey aynayı hala bodrumda saklıyordu. Bazen çok seyrek aşağı inip bakıyordu. Her seferinde farklı şeyler görüyordu. Bazen sadece kendisini, bazen bir başkasını. Ama artık korkmuyordu. Alışmıştı. Eşi de artık aynanın varlığını kabul etmişti. Senin kararın diyordu. Ama bir gün çocuk büyüdüğünde ona da anlatmalısın. Bilmeli, Mehmet Bey haklı olduğunu düşündü. Oğlu büyüdü, on beş yaşına geldi.
Bir gün Mehmet Bey ona bodrumu gösterdi. "Burada bir ayna var," dedi. "Babaannenin aynası. Ama sıradan bir ayna değil. Ona bakanlar bazen garip şeyler görür. Ben gördüm, annen gördü. Belki sen de göreceksin. Ama korkma, o sadece geçmişin yansımasıdır." Oğlu merakla aynaya baktı. Önce kendisini gördü. Sonra yavaşça aynada başka bir yüz belirdi. Genç bir erkek, askeri üniforması vardı. Ciddi bakıyordu. Oğlu geri çekilmedi. "Baba, bu kim?" diye sordu. Mehmet Bey, "Bilmiyorum. Belki eskiden o aynaya bakmış biri. Belki o evde yaşamış biri. Kim olduğu önemli değil. Önemli olan onun bir anı olduğu." Oğlu başını salladı. "Anladım. Geçmiş kaybolmuyor. Değil mi? Sadece farklı şekillerde kalıyor." Mehmet Bey gülümsedi. "Aynen öyle evladım. Bu aynada bir hatıra kutusu gibi. Geçmişi saklıyor." O günden sonra oğlu da bazen aynaya bakıyordu. Bazen farklı yüzler görüyordu. Bazen görmüyordu. Ama hiç korkmadı. Çünkü biliyordu. Bunlar sadece yansımalardı. Yıllar geçti. Mehmet Bey yaşlandı. Ayna hala bodrumdaydı. Bazen bakıyor, bazen bakmıyordu. Ama varlığını biliyordu. Ve o varlık ona huzur veriyordu. Çünkü ona hatırlatıyordu ki geçmiş asla tamamen gitmez. Her nesne, her yer, her insan geride izler bırakır. Ve o izler bazen görünür olur. Bir gün komşusu geldi. "Evini satacak mısın?" diye sordu. "Çok değerli bir yer burası." Mehmet Bey, "Hayır," dedi. "Bu ev benim ve burada bir şey var, onu bırakamam." Komşu anlamadı ama ısrar etmedi. Mehmet Bey o gece yine bodruma indi. Aynaya baktı. Bu sefer ilk defa aynada babaannesini gördü. Gülümsüyordu. Genç görünüyordu. "Babaanne," dedi Mehmet Bey, "sen de mi buradasın?" Ama yansıma kayboldu. Mehmet Bey ağladı. Özlemiş olduğunu o anda anladı. Şimdi ben size bu vakayı aktarıyorum. Bizzat şahit olduğum yönleri olan bir olaydır. Mehmet Bey hala yaşıyor, ayna hala evinde. Bazen bakıyor, bazen bakmıyor. Ama ayna orada sessizce geçmişi saklıyor. Ve o yüzler zaman zaman beliriyor. Ama artık kimse korkmuyor. Çünkü anlamışlar. Bu sadece bir ayna değil, bir hafıza. Evladım, size buradan bir ders çıkartmanızı isterim. Bazen eşyalar sadece eşya değildir.
İçlerinde hikayeler vardır, anılar vardır, geçmişler vardır. Bir ayna sadece yansıtmaz. Bazen kaydeder de ve o kayıtlar yıllar sonra bile açılabilir. Siz ona baktığınızda belki o da size bakar. Geçmişten, eğer evinizde eski bir ayna varsa ona saygı gösterin. Kim bilir nerelerde durmuş, kimleri görmüş. Belki bir gün size de bir şeyler gösterecektir. Ama korkmayın. Çünkü gösterdikleri genellikle sadece geçmişin yankılarıdır. Zarar vermezler. Sadece hatırlatırlar. Mehmet Bey'in yaptığı gibi siz de kabul edebilirsiniz. O aynayla yaşamayı öğrenebilirsiniz. Ya da isterseniz uzaklaştırabilirsiniz. Ama bil ki uzaklaştırmak her zaman çözmek değildir. Bazen kabul etmek en iyi çözümdür. Gereken şekilde etkisiz hale getirilebilir ama bu herkesin yapacağı bir şey değildir. İlim sahibine danışın, dua edin, korunun. Ve unutmayın, her nesnenin bir geçmişi vardır. O geçmişe saygı duymak bizim görevimizdir. Çünkü bir gün biz de geçmiş olacağız. Ve belki bizim de izlerimiz bir yerlerde kalacak. Bir aynada, bir evde, bir hatırada. Mehmet Bey'in aynası hala orada. Belki bir gün oğluna kalacak. Belki torununa. Ve o da aynı yüzleri görecek. Ama korkup atmayacak. Çünkü bilecek, bunlar geçmişin sesi. Ve geçmişe kulak vermek gelecek için önemlidir. Allah hepinizi korusun evladım. Eski eşyalara, eski yerlere, eski anılara saygı gösterin. Onlar sadece eski değil, aynı zamanda bilgedir. Ve bilgelik her zaman değerlidir. Tecrübelerime göre geçmişle barışık olmayan geleceğe huzurla bakamaz. O yüzden Mehmet Bey gibi kabul edin, anlayın ve yaşayın. Selametle kalın. Dualarınızı aksatmayın ve hatırlayın. Bu dünyada görünen her şey gerçeğin sadece bir yüzüdür. Görünmeyen katmanlar da vardır. Onlara saygı duyun.